Sakin oluyoruz hemşerim. Az önce bir adet video çektim. Muhteşem iki üç yıldızlık saldırı yaptım. Var iki tane üç yıldızı hem de rakibin bir ve iki numarasına atmış olduğum iki muhteşem üç yıldıza karşı o videodaki hiçbir tepkimi sonsuza kadar göremeyeceksiniz hemşerim. Sizlere göstereceğim. Ardından da iki tane muhteşem Valkür saldırısı yapıp rakibin köylerini nasıl çatara çutara üçleyip savaşı kazandığımı siz de göreceksiniz ve savaş kazan İskeletle bir kez daha oyalamıştım onları. Düzen sıkı fıkı, düzen sıkı fıkı, sıkı fıkıydı. iki dakika olunca heyecan yapmaya başladım hemşerim. Öyle on üç ile on üçe dalacağım ama aman tanrım. Kralım yok, kraliçem yok. Tam da oradaydım. Tam da orada bitti zaten internet. Bakınız efendim, şey yok, bir ses isimli ikinci hesabımdayım. İddia ediyorum yüzde seksen beş iki yıldızı alırım hemşerim ben buradan. Teklilerin olması büyük bir <laughs> Tek tek aldık, öyle görünüyor. Evet.